Kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz yine bahçedeyiz. Biber fidelerimizi ekiyoruz. Gördüğünüz gibi biber fidelerimizi ektik toprağa. Şu şekil. Ve şimdi üzerlerine bu şekil borular takacağız arkadaşlar. Şu şekil boruları böyle, elektrik borusu bunlar. Böyle üzerine de, de tül çekeceğiz. Bahçetülü. Fideler kış daha hala soğuk havalar. Üşümesin diye tül çekeceğiz. Sonra size tüllü halini yine göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi biz de çalışmaya devam. Tüm hızıyla Allah'ın izniyle biberlerimiz yetişecek. Yine bunları dalında sizinle paylaşacağım. Biberlerimiz bir olsunlar. Orada eşim boru dağıtıyor biberliğe. Evet arkadaşlar, sizinle de böyle biber bahçemi paylaştım. Sonra şimdi tülü çektikten sonra tekrar sizle paylaşacağım. Bahçemizin hemen kenarından arkadaşlar böyle bir dere geçiyor. Su, ırmak. Buradan suyu alıyoruz bahçeyi sulamak için. Kurbağa seslerine bakar mısınız? Sizlere de dinletmek istedim kurbağa seslerini. Hava ısındı mı sular ısındı ve kurbağalar başladılar bağırmaya. Bunlar da kamış arkadaşlar, suyun kenarında çıkan kamışlar. Evet, bahçeye dönüyorum, işe devam. Evet arkadaşlar, biberlerimizin üzerini örttük gördüğünüz gibi. Biber fidelerimizi ektik bahçemize. Üzerlerini de bu şekil bahçetülü dediğimiz tülle üzerlerini kapattık. Gece soğuğundan etkilenmesinler diye. Ve bahçemizi bu şekil biberle doldurduk. Kıl biber bu, kahvaltılık biber. Çok güzel oluyor yemek yemesi, kızartması, turşusu falan. Biraz da fazla geleni satarız herhalde pazarda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekil tüllerle kapattık. Evet, size şu şekil köyden de bir manzara alayım. Akşam saat altı buçuk civarı falan. Güneş batmak üzere, kurbağaların sesleri. Şu şekil. Bahçemizin kenarında göstereyim size. Evet, güneşten de azıcık bir parça alayım. Akşam güneşi. Evet. Bugün bahçedeydik, bayağı da yorulduk. Bayağı da işimizi hallettik. Artık Allah ne verirse inşallah olur, sağlıkla yeriz. Arkadaşlar, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.